Herkese merhabalar arkadaşlar. Enteltürk kanalından ben Ercan. Bu videomuzda size Coinlist borsası nedir? Ne işe yarar? Biz bu borsayı niçin kullanırız? Nasıl üye oluruz? Nasıl para göndeririz? Nasıl para çekeriz? Gibi konuları anlatacağız. Ama videoya geçmeden önce sizden ufak bir ricam var. Lütfen videoyu beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı da unutmayın. Bu bizim için çok önemli. Şimdi ufaktan başlayalım isterseniz. CoinList'in web sitesine giderek başlayabiliriz. Web sitesine erişmek için iki yol kullanabilirsiniz. Bir, videonun aşağısına bıraktığım bağlantıdan gidebilirsiniz. Tıklayarak direkt web sitesine gelirsiniz ve bu sayfayla karşılaşırsınız. Ya da tarayıcınızın, browser'ınızın şu bölümüne coinlist nokta co yazarak da web sitesine erişebilirsiniz. Bu kadar basit bir işlem değil mi aslında? Sonrasında web sitesine eriştiğimizde kayıt olmamız gerekiyor. Ama kayıt olmadan önce CoinList'in ne olduğundan bahsedeyim biraz da size isterseniz. CoinList de Binance gibi bir borsa ama CoinList'i diğer borsalardan ayıran önemli bir özellik var. Bu da şu: CoinList'te birçok coin'in veya token'ın ön satışının gerçekleştirilmesi ve burada gerçekleştirilen ön satışlardaki e, bu coin veya token'ların buradaki listelenmeden sonra çok iyi fiyatlara satılması, yani çok fazla yükselmesi. Ekranda da görebileceğiniz gibi mesela Solana e, CoinList'te listelenmiş ilk olarak Mart iki bin yirmide ve şu an e, doksan üç dolar civarında seyrediyormuş. Artı yüzde kırk iki artmış, yani bu güzel bir artış, anlatabiliyor muyum ilk listelenmeden sonra? Ve ya da bu Kadena dediğimiz e, coin aynı şekilde artı yüzde sekiz yüz yirmi üç artmış hani. Bundan dolayı birçok kullanıcı CoinList'e üye oluyor ve ne yapmaya çalışıyor? Bu listelenmelere, ön satışlara dahil olmaya çalışıyor ki yüksek karlar bırakan bu coinleri veya tokenları alabilsinler. CoinList'in az çok ne olduğunu ve ne işe yaradığını, diğer borsalardan nasıl bir farkı olduğunu anlattığımıza göre gelin şimdi beraber nasıl üye oluruz ve kimlik doğrularız, yani K Y C işlemi yaparız. Buna bir göz atalım. CoinList'te üye olmak çok basit. Web sitesine girdiğinizde ana sayfadaki sağ üst köşede bulunan Get Start butonuna tıkladıktan sonra karşınıza üyelik sayfası açılacak. Bu bölümde adınızı, soyadınızı, e-mail adresinizi ve minimum on karakterli şifrenizi girerek üye olabilirsiniz. Ama burada dikkat etmeniz gereken bir durum söz konusu. E-mail adresinizi lütfen kullandığınız bir e-mail adresi girin. Çünkü bu e-mail adresine siz Create Account butonuna tıkladıktan sonra bir verify, yani doğrulama e-maili gelecek.
Ve o e-mail'e tıklayarak hesabınızı doğrulayacaksınız. Bundan dolayı kullandığınız bir e-mail adresi olması gerekmekte. Tamam mıdır? Üyelik de gerçekleştirildikten sonra sizi şöyle bir sayfa karşılayacak. Bu sayfa üzerinde sağda bulunan Get Started butonuna tıklayarak kimlik doğrulama işlemlerimize başlayabiliriz. İlk olarak bizden Type of Entity denilen bölümü doldurmamızı isteyecek. Şahıs olarak kaydoluyorsak A Person'ı seçmemiz gerekiyor ve sonrasında Legal Name of Person bölümünde ise adımızı, varsa bir orta adımızı ve soyadımızı yazarak Save and Continue butonuna tıklıyoruz. Sonrasında karşımıza çıkan sayfada ise Residence, yani nerede yaşıyorsak onu seçmemizi istiyor. Buraya gelip Türkiye'yi buluyoruz. Turkey olarak yazacak büyük bir ihtimalle. Evet, Turkey. Turkey'yi seçtikten sonra şu bölüme tik atarak Save and Continue diyoruz. Ve sonrasında bizi böyle bir form karşılayacak. Bu formda yine eğer tam adımız yazmıyorsa yasal adımız, adımız, varsa orta adımız ve soyadımız olarak doldurmamız gerekiyor. Address bölümünde ise tam adresimizi yazmamız gerekli. Burayı da doldurduktan sonra Date of Birth bölümünde ay, gün ve yıl şeklinde doğum tarihimizi girmemiz gerekiyor. Ve en son olarak da phone number bölümüne telefon numaramızı, cep telefon numaramızı daha doğrusu yazdıktan sonra Save and Continue'ya tıklayarak devam edebiliriz. Sonrasında ise karşımıza böyle bir sayfa gelecek. Bu sayfada kimliğimizin, pasaportumuzun veya ehliyetimizin fotoğrafını eklememiz gerekiyor sisteme. Ve bir de selfie göndermemiz gerekiyor. Bunun için ise şöyle yapmamız lazım. Start Verification butonuna tıkladıktan sonra artık cep telefonumuzu kullanmamız gerekiyor bu durumda. Ee, ilk önce şu bölümdeki Q R kodu cep telefonumuzun kamerasından okutarak sisteme giriş yapabiliriz. Ya da şu option iki diyor ya, seçenek iki yani Türkçesi. Şu bölümde cep telefonumuzu yazarak, numara olarak yazarak şu bölüme bize gelen linki tıklayarak da aynı şekilde bu işlemleri gerçekleştirebiliriz. Artık kimlik mi, pasaport mu, ehliyet mi ne yüklemek istiyorsanız onu yükleyip bir selfie yükleyerek üyeliğinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Yani kimlik doğrulamanızı aslında gerçekleştirebiliyorsunuz. Telefonunuzla gerekli yüklemeleri yaptıktan sonra cep telefonunuzda sağdaki gibi bir görüntüyle karşılaşmanız gerekiyor. Bilgisayarınızda ise şu an gördüğünüz görüntüyle karşılaşacaksınız. Eğer bu görüntüyle karşılaştıysanız Continue diyerek devam edebilirsiniz ve sizi tekrardan CoinList'in web sitesine yönlendirecek. Bu sayfada ise şu bölüme öğretmen, mühendis, doktor vesaire şu an ne iş yaptığınızı yazıp Submit butonuna tıklayarak devam edebilirsiniz.
Ardından bir güvenlik uygulaması olan Google Authenticator'ı kurmanızı istiyorlar. Eğer Google Authenticator cep telefonunuzda yoksa Step bir altında yazan şu Google Authenticator'ı Play Store'a veya App Store'a yazarak indirebilir ve kurabilirsiniz. Kurduktan sonra burada bulunan Q R kodu Google Authenticator ile taratmanız gerekiyor. Tarattıktan sonra size belirli aralıklarla bir şifre gönderecek sistem ve o şifreyi zaman dolmadan önce bu bölüme girmeniz lazım. Bu bölüme de o şifreyi girdikten sonra Enable'a basarak hesabınızı aktifleştirebilirsiniz. Bu kadar basit bir işlem. Bu işlemi de gerçekleştirdikten sonra hayırlı olsun, artık bir CoinList hesabınız var. Şimdi gelin beraber CoinList'te nasıl para atarız ve CoinList'ten nasıl para çekeriz, bunları bir göz atalım. CoinList borsası Türkiye'de yasal olarak bulunmadığı için burada da bundan dolayı herhangi bir banka hesabı yok. Bundan dolayı maalesef Türk lirası transferi buraya gerçekleştiremiyoruz veya herhangi bir banka hesabına para transferi gerçekleştiremiyoruz Binance'da yaptığımız gibi. Bu yüzden biz ne yapıyoruz? Herhangi bir borsadan CoinList borsasına para transferi gerçekleştiriyoruz ve böylece transferimiz gerçekleşmiş oluyor. Bunun için ise Wallet bölümüne tekrar tıklıyorum. Ve burada açılan sayfada gördüğünüz gibi bizim elimizde tutabileceğimiz veya CoinList'te listelenmiş coinler ve tokenlar var. Daha önce de söylediğim gibi CoinList'in Türkiye'de herhangi bir resmi faaliyeti bulunmadığı için herhangi bir banka hesabı da yok. Bundan dolayı CoinList'te biz para yüklerken kripto para yüklemeyi tercih ediyoruz ve herhangi bir kripto para borsasından CoinList'e transfer gerçekleştiriyoruz. Gelin beraber bunun nasıl yapıldığını bir göz atalım. Ben bu işlemi gerçekleştirirken Binance borsasını kullanacağım ve Binance ile göndereceğim. Ama diğer bütün borsalarda temel olarak işlem aynı olduğu için sıkıntı yaşayacağınızı zannetmiyorum. Şimdi para göndermek için CoinList'te öncelikle cüzdan bölümünden spot cüzdanı bölümüne tıklıyorum. Ve açılan sayfada çekme bölümüne tıklamam gerekiyor. Neden? Çünkü ben ne yapacağım? Para çekeceğim. Şimdi bu bölümde hangi kripto parayı göndermek istiyorsam veya Binance'ten çekmek istiyorsam diğer bir deyişle bunu seçmem lazım. Bunun için ilk önce tekrardan CoinList'e gelelim. Bu bölümde bulunan bütün kripto para çeşitlerini Binance üzerinden CoinList'e gönderebiliriz. Ama en çok tercih edileni Algo. İlk önce buraya Algo gönderiliyor. Sonra bu Algo hangi paraya çevrilmek isteniliyorsa o paraya çevriliyor. Bunun nedeni ise Algo'da transfer maliyetlerinin çok düşük olması. Örneğin U S D T göndermek isterseniz CoinList'te en çok kullanılan stablecoin olduğu için U S D T üzerinden örnek vereceğim. Üzerine bir kere tıklayalım ve şeyi görelim, transfer maliyetini görelim isterseniz, hem de nasıl gönderildiğini görelim. Tıkladığımızda göndermek istediğimiz coin'in üzerine U S D T'ye tıkladık mesela. Deposit bölümüne tıklıyoruz ve cüzdan adresimizi alacağız buradan. Gördüğünüz gibi ne diyor? CoinList'teki U S D T cüzdanınıza sadece E R C yirmi ağı üzerinden gönderim yapabilirsiniz diyor. E R C yirmi ağı da Ethereum ağı yani. Ve bu ağda gas fee'ler çok yüksek. Anladım deyip cüzdanımızın adresini alıyoruz. Gördüğünüz gibi bu bizim cüzdanımızın adresi. Kopyalayalım mesela buradan ve tekrardan Binance'e gelelim. Buradan hangi coin'i göndermek istiyorsak onu seçmemiz lazım. Ben Tether göndereceğim. Sonra da adresimi buraya gireceğim. Yapıştır dedim. Gördüğünüz gibi benden bir ağ girmemi istiyor. Buradan bu bölümde E R C yirmi ağı yazdığı için E R C yirmiyi seçmem gerekiyor. Ethereum E R C yirmi gördüğünüz gibi. Şimdi aşağıda ne kadar göndermek istiyorsam da onu yazacağım. Mesela elli dolar göndermek istersem gördüğünüz gibi benden, eee, on dolar kadar bir ağ ücreti alıyor bu gönderim üzerine. Hani elli dolar göndermek istiyorum, benden on dolar gönderim ücreti alıyor. Ama bunu algo ile yaparsak eğer çok daha düşük, e, transfer ücretlerine gönderim gerçekleştirebiliriz. Gelin bir de beraber algoya bakalım isterseniz. Yeniden solda bulunan Vault bölümüne tıklıyorum. Burası bizim CoinList borsası üzerindeki spot cüzdanımız ve sonrasında da algo ile işlem yapmak istediğim için algo'nun üzerine tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi burada şu an karşımıza algo çıktı. Buradan da borsaya, CoinList borsasına algo göndermek istediğim için deposit bölümüne tıklayacağım. Ve karşıma benim CoinList borsası üzerinde algo spot cüzdanımın adresi çıktı. Buradan bunu copy diye basıp kopyalıyorum. Ve yeniden Binance'a geldiğimde bu bölümde bu sefer algo'yu seçmem gerekiyor. Algo'yu seçtikten sonra adres bölümüne de CoinList'ten aldığım adresi yapıştırırsam istediğim gibi gönderim yapabilirim. İsterseniz buraya beş yüz algo yazın. beş yüz algoda bile sadece sıfır nokta sıfır bir algo ağ ücreti ödersiniz. Çok düşük bir algo ağ ücreti var. Bundan dolayı çoğunlukla algo tercih ediliyor. Dediğim gibi bu U S D T'de neydi? Toplam on dolardı. Neden on dolar ödeyeyim ki? İlk önce ne yaparım? Buraya bir algo gönderirim. Sonrasında da bu algoyu istersem borsa üzerinde U S D T veya U S D C'ye çeviririm. Çevirme işlemini de şu şekilde yapıyoruz. İlk öncesinde solda bulunan Buy and Sell butonuna basıyoruz. Biz algo gönderdiğimizi varsaydığımız için şu bölümde bulunan Sell'e bastıktan sonra satmak istediğimiz coin'i algo olarak seçiyoruz. Ve sonrasında da varsayalım ki bize U S D coin lazım. Buradan da bunu seçiyoruz ve aşağıya da ne kadar algo satmak istiyorsak onu giriyoruz. Şu bölümden de kendiniz düzeltebilirsiniz. Şu an algo atıyorum, ben buraya yüz algo yazdım. Benim elimde bulunan yüz algoyu U S D C'ye çevirecek gördüğünüz gibi. CoinList'te para gönderme ve o parayı herhangi bir başka para birimine çevirmeyi de gördüğümüze göre gelin beraber şimdi bir de CoinList'ten başka bir borsaya nasıl para göndeririz ona bir göz atalım. Onun için yine Wallet bölümüne tıklıyoruz ve buradan hangi coin'i buradan çekmek istiyorsak, yani CoinList üzerinden çekmek istiyorsak onun üzerine tıklamamız lazım. Ben yine Algo'ya tıklayacağım. Neden? Çünkü Algo'da transfer maliyetleri çok düşük. Algo üzerine tıkladıktan sonra buradan da bu sefer Withdraw butonuna tıklamamız lazım. Withdraw'a da tıkladığımızda bizden bir Algo adresi girmemizi istiyor. Bunu da yine Binance üzerinden çözümleyeceğiz. Öncesinde Binance Spot cüzdanımızın Algo adresini bulmamız lazım. Bunun için tekrardan Binance'a geliyorum ve Spot cüzdanı bölümüne tıklıyorum. Tıkladıktan sonra açılan sayfada Algo diye bir arama yapacağız. Şu bölümde coin arayacağız. Burada Algo'ya ulaşmak için Algo yazıyorum ve çıkan bölümde Algorand'ı görüyorum. Bu sefer ben Binance'a para yatıracağım için yatırmaya tıklıyorum ve çıkan Algo adresimi alacağım. Ben ilk defa aldığım için şimdi adres al diye bir şey çıktı. Siz de ilk defa alıyorsanız büyük bir ihtimalle sizde de öyle çıkacaktır. Adres ala tıklıyorum ve gördüğünüz gibi bu benim Algo adresim. Buraya tıklayarak bunu kopyalayabilirim ve sonrasında tekrar CoinList'e gelirim. Yapıştırırım ve ne kadar algo göndermek istiyorsam onu da buraya yazarım ve en sonunda da Review'e tıklayıp gönderim işlemimin bir sonraki seviyesine geçebilirim. Review'e tıkladıktan sonra bana bu kadar algo göndermek istiyorsun, şu cüzdana göndermek istiyorsun vesaire, doğruluyor musun diye bir şey çıkacak. Doğruladıktan sonra gönderimi tamamlayabilirsiniz. Evet, benim bu video için anlatacaklarım bu kadar. Video boyunca size nasıl CoinList'te hesap açarız ve K Y C işlemlerini nasıl tamamlarız. Ardından nasıl CoinList'te başka bir borsa üzerinden para göndeririz veya CoinList'ten başka bir borsaya nasıl para göndeririz ve de kripto paraları CoinList'te nasıl exchange yaparız, yani başka bir kripto paraya çeviririz. Bunları göstermeye çalıştım. Umarım video aydınlatıcı olmuştur ve yardımcı da olmuştur. Eğer hala kafanızda bir soru işareti varsa yorum bölümünde lütfen belirtin. Ben veya elbet başka bir arkadaşım yardımcı olacaktır. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu bizim için çok önemli. Desteklerinizi bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın.